Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş Pazar. Ve ben size bugün elli yedi sene öncesinden söz edeceğim. Yani sevgilimle tanıştığımız günlerden söz edeceğim. Sonra da sevgilimi tavlamama yarayan bir John Holliday şarkısının Türkçe versiyonunu söylemeye çalışacağım. Daha doğrusu önceden söyledim de hep beraber dinleyeceğiz, hep beraber de söyleyeceğiz. Evet, yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Lise birde ömrü hayatımda kaybettiğim tek senedir sınıfta kaldım. Evet, geçemedim. Bir tek dersten, fizik dersinden sınıfta kaldım. Sözel konular denilen edebiyat, tarih, coğrafya gibi konularda hani övünmek gibi olmasın sınıfın en iyisi değilsem bile ki bence en iyisiydim ama hadi demeyelim en iyilerinden biriydim. Ama fizikten de hiç iyi değildim. Kırklareli Atatürk Lisesi'nde okuyup da Abdullah Ergenekon Hoca'nın öğrencisi olmayanlar çok genç kuşaklardır. Benim kuşağımda Abdullah Ergenekon Hoca'da okumayan bir tek öğrenci yoktur. Zannetmiyorum ben en azından. Neyse. Lise birde fizik dersinden sınıfta kaldım. Eylül imtihanlarına girdim. Tek dersten yine geçemedim. <laughs> Demek ki fizik konusunda pek zeki değildim. Fiziğim berbattı yani. Fakat tabii ikinci sene fizikte sınıfın en iyilerinden biri olarak Abdullah Hoca benim sınıfımı artık geçirmekten başka çaresi olmadığını gördü. Lise ikiye geçtim. İşte o sene, lise ikiye geçtiğim sene ve okulun ilk günü. Aman Allah'ım ya Rabbim. Mireille Mathieu dediğimiz saç stilinde ve saçları en az benim kadar koyu siyah ama gözleri yemyeşil ve çok güzel. Kendi de çok güzel. Ufak tefek, benim sevgili rahmetli anneciğime benzeyen bir kız gördüm. Görüş de o görüş. O dönemlerde on yedi yaşındayım, evet, ama Kırklareli şehrinin bir tek dans orkestrasının solistiyim. Evet, Damlalar Orkestrası'nın solistiyim. Bir sene önce solistle başlamıştım. Yani lise birde iki senelikken başlamıştım. E, Kırklareli'nin en çok tanınan delikanlılarından biriyim. Kırklareli'nde düğün olduğunda biz, balo olduğunda biz, askeri balolarda biz, her yerde biz, bizim orkestramız yani. Haliyle tanınıyorum. E kendime güvenim de var tabii ki.
Efendim, kafaya taktım. O gördüğüm kızı kafaya taktım. O günlerde de benim yanımda gezen, henüz daha orkestramızda gitar çalmaya başlamayan ama sonra Türkiye'nin bile en tanınan gitaristlerinden biri olan Bahadır Şener var. Bahadır benden dört yaş kadar küçük, yani henüz orta mektepte. O da bir asker çocuğu. Bahadır bir subay çocuğu, bir binbaşının oğlu. Bahadır'a gösterdim o yeşil gözlü kızı. Lojmanlardan olabilir mi diye. Tabii dedi. Bizim lojmanda oturuyor dedi. Biz en alt kattayız dedi biliyorsun. Onlar dedi de en üst katta dedi. yüz dokuz alay komutanının kızı dedi. Albayım. Wow! Alay komutanının kızı, asker kızı benim ailemde en son konuşulabilecek mevzu. Neden? E çünkü benim ailem öyle bir yetişmiş ki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ihtilalini Cumhuriyet Halk Partili subaylar yaptı. Ve o subaylar Adnan Menderes ve iki bakanını Fatin Rüştü Zorlu'yla Hasan Polatkan'ı idam ettiler. Öyle yetiştirildik, öyle büyüdük. Ama bana ne? Ne güzel laftır o gönül ferman dinlemez diye. Neyse. Kafaya koydum. Ee, kendimi övmek gibi olmasın ama kafaya koydum bu şeyi. Yapabilmek için elimden gelen gelmeyen her şeyi yasal olmak kayıt şartıyla yaparım. Ama bu seferkinde galiba gayrimeşru bir araçta kullandım. Biraz sonra anlatacağım. Neyse. Okulun başladığının ikinci günü müydü, üçüncü günü müydü ama birinci günü değildi. Sınıfa girdik her gün olduğu gibi ve ben fen bölümünü seçtim. Oğlum bir sene lise birde sınıfta kalan, aynı sınıfı iki kere okuyan Memduh Bayraktaroğlu kendisini iki sene aynı sınıfta üst üste okutan, okutan fiziğin de bulunduğu, en güçlü derslerden bulunduğu fen sınıfını seçti. Neden? Abdullah Hoca'ya gıcığıma inat ettim. Ben gideceğim. Bu öğretmen de lise birde harika, ikinci sene süper bir fizik öğrencisiydim. Ben ona tabii ki yani öyle demedim ama haddini bildiririm falan gibilerden. Ve fen sınıfına yazıldım. O günkü derslerden biri fizik. Abdullah Bey yaylanarak içeri girdi. Yaptı, sınıfa şöyle bir göz gezdirdi. Bre mendeburlar dedi. Burada ne işiniz var dedi. Siz dedi bu sınıfta dedi bu fen bölümünde okuyabilecek dedi talep eder misiniz dedi.
Bir yandan da bana böyle bir aşırı haşin bir bakış attı ki hele sen, senden bir bok olmaz der gibiydi. E onurum kırıldı tabii, yalan yok. Onurum kırıldı. Neyse çıktık. Yine Bahadır'la böyle yürüyoruz ve ben yine o yeşil gözlü kızın peşindeyim, arıyorum. Derken yine onu gördüm. Teneffüste tabii, teneffüslerde peşi sıra yürüyorum onun ben. O benim fark etmiyor bile. Ben gidiyorum. Ve sınıfını öğrendim. dört C. Lise bir C. Benim bir sene önceki sınıfım yani. Benim okuduğum beş fen okulun ikinci katıydı zannediyorum. İkinci katında, dört C ise üçüncü katta. Şimdi ben Abdullah Hoca'yı kafaya taktım ya, böyle mendeburlar, burada ne işiniz var dedi ya. E, o yeşil gözlü güzel kız da dört C'de ve üçüncü katta okuyor ya. Abi beş edebiyat B'de dört C'nin bitişindeki köşe sınıf ya. <laughs> Bitişik sınıflar. Kapıdan çıkan öğrenciler birbirlerini görüyorlar. Ve benim yeşil gözlüm en ön sırada oturuyor. Orta sıra en ön sırada oturuyor. Ben dedim beş edebiyata geçerim. Hemen okul idaresine gittim. Beni okuldaki en çok seven hocalarımdan biri de rahmetli Halit Yeşilbaş'tı. Hem orta mektepten Türkçe hocamdı, beni gerçekten ve samimi olarak çok severdi. Hem de okulumuzun müdür muaviniydi. Kapıyı çaldım. Kapıyı genelde kapatmazlar, çıktı. Gel dedi. Dedim öğretmenim, ben dedim fenden ayrılıp edebiyata geçmek istiyorum. Güldü. Ne işin vardı dedi fende. Haklısınız öğretmenim dedim. Abdullah Bey de uyardı. Bizim, ben de bazı arkadaşlarımızın fende okuyamayacağımızı söyledi dedi. Onun üzerine kızdı tabii biraz. Halt etmiş ama dedi. Madem istiyorsun peki dedi. Beni hemen İngilizce bölümündeydim. Beş edebiyat B sınıfına geçirmek için işlemlerimi başlattı. Tamam dedi, sen yarından itibaren dedi beş edebiyat B'de derslere devam et dedi. Ben beş edebiyat B'de derslere devam etmeye başladım. Artık, artık. Neredeyse <laughs> sınıfa en son giriyorum. Neden? E yandaki odanın kapısı açık. Yeşil gözlü güzel kız en ön sırada ortada oturuyor. Rahatsız etmeden kendimi fark ettirmeye çalışıyorum. Ve teneffüslerde artık arkasından neredeyse nefesimi ensesinde hissettirecek kadar yakın yürüyorum ve bir de şarkı söylüyorum. Hangi şarkıyı mı? Hadi buyurun beraber bir dinleyelim.
Neden yağmurlar yağar her yıl bahar gelişinde? İçim her an yanar yeşil gözlerini düşününce. Çünkü terk ettin beni sen yağmurlu bir bahar gününde. Sendin her şeyim benim, yeşil gözlü sevdiğim. Unutamam seni ilk gördüğüm günü, unutamam o ilk öptüğüm günü. Her günüm senle dolu, her gecem senle dolu. Ne olursun gel artık, seviyorum, seviyorum seni çok. Şimdi burada kestim. İkinci bölümü var ve hatta üçüncü bölümü var. Bakıyorum rahatsız olacak mı, olmayacak mı diye. Ama inanın benle ilgilenmiyor bile. Çirkin bir çocuk muyum? Yani öyle değil. Hatta benim orkestra şefim Zafer abiye göre Trakya'daki solistlerin en yakışıklısı benim. Boylu poslu aslan gibisin diyor. Boylu poslu dedi de bir yetmiş üç boyum var. <laughs> on yedi yaşındayım. bir yetmiş üç boy, kilo altmış üç. Ama ben artık hemen her teneffüste yeşil gözlü güzel kızın hemen arkasından yürüyorum ve sürekli Monfils şarkısının Türkçe versiyonunu söylüyorum. Sonra bir ara şarkıyı değiştirdim. Erol Büyükburç'un Gülle Bülbül misali düştü gönlüm yoluna, gözlerimden hayalinin geçmediği gün olmaz isimli şarkısını söylemeye başladım. Gülle bülbül misali düştü gönlüm yoluna, gözlerimden hayalinin geçmediği gün olmaz, titreyemez hiçbir aşık benim kadar yarine, saçlarını gözlerini anmadım gün olmaz, saçlarını gözlerini anmadım gün olmaz, gönlümü Gül açan, bülbül öten çağında dilerim sadece sen ol benim yanımda, yanımda diye bir şarkı. Artık onu söylemeye başladım. Bazen Monfils söylüyorum, bazen Gülle Bülbül misali şarkısını söylüyorum. Erol Büyükburç rahmetlinin canlarım. Ve tabii ki bu arada artık akşam üzeri mektepten sonra eve gitmiyorum. Lojmanlara iniyoruz Bahadır'la beraber. E Bahadır aynı lojmanda oturuyor. Ve ben Bahadır'ın ailesinin de adeta bir oğlu gibiyim. Babası ve annesi de beni çok seviyorlar. Çok saygı da duyuyorlar hatta bana. Çünkü çocuklarının gitar eğitimi almasına da yardımcıyım. Ve sonra o Bahadır benim solist olduğum orkestrada üç sene sonra gitar çalmaya başlıyor. Daha ilerleyen yıllarda hatta bin dokuz yüz zannederim yetmiş yedi ya da yetmiş sekiz ya da yetmiş dokuz seksen yıllarında Sibel Egemen'in orkestrasında Aşiyan Gazinosu'nda Sibel Hanım'la beraber çalıştı Bahadır. Daha sonra Ankara bizim sevgili dostum Besim Tibuk'un oteli Merit Otel'de. Maltepe'ydi değil mi orası? Evet, Maltepe'deki Merit Otel'de de tek başına gitar çaldı söyledi. Neyse, geçtik gittik. Bahadır'cığım yaşıyorsa Allah uzun ömürler versin. Şimdi biz yine Monfils'e dönelim. Monfils'in ikinci bölümünü birlikte dinleyelim. Buyurunuz efendim. Bir gün sen de anlarsın yalnızlığın zorluğunu. O gün yağmurlar söyler sana mutsuz olduğumu. Bırak koşayım ben sana her akşam bu sahillerden. Bak yaz gelecektir yine, gel kaçalım biz kaderden. Unutamam seni ilk gördüğüm günü, unutamam o ilk öptüğüm günü. Her günüm senle dolu, her gecem senle dolu. Ne olursun gel artık, seviyorum, seviyorum seni çok.
Ve canlarım, üçüncü bölümü dinlemeden önce bir cuma, ama okulun ilk haftası değil, hayır büyük ihtimalle ilk haftası değil, ikinci haftası, hatta belki de üçüncü haftası bir cuma iğne vurdular. O zamanlar aşı vurulurdu ya insanlara, öğrencilere okullarda bulaşıcı hastalıklar için aşı vurulduk. Tabii aynı gün onların sınıfa da vurdular, bizim sınıfa da vurdular ve aşı vurduktan sonra okul tatil edildi. Ben bu sefer tek başıma düştüm peşine. Yeşil gözlü güzel kızın. Okuldan çıktık, merdivenleri indik ama bir adım falan arkasından yürümüyorum. Bu sefer en az yirmi yirmi beş adım arkadan takip ediyorum. Ne de olsa kunduracı çocuğum, ayakkabılarım kösele ve ayakkabılarımın tabanlarında, ökçelerinde kolay aşınmasın diye kabara dediğimiz böyle şeyler var, çelik. Onların sesi duyuluyor. Sevgilimin ayakkabılarının sesi duyulmuyor ama benimkiler çak çak <laughs> sesler duyuluyor, gidiyorum yani. Hiç bir kere bile dönüp arkasına bakmıyor. Ben hükümet konağının önüne geldiğimde o artık parkın aşağıya vali konağının oraya dönecek, oradan lojmanlara doğru yürüyecekti. Dedim ki ya vali konağının o tarafa döndüğünde arkaya bakarsa pes etmek yok. Devam. Kırklareli vilayetini geçti, hükümet konağını geçti. Vali konağı tarafına, yani lojmanlara, ordu evine giden yola saptı. Şöyle bir dönüp baktı ama sadece o kadar baktı, gitti. Ben hemen döndüm geriye. Sıra arkadaşı benim de bir sene önceki sınıftan, yani dört C'den sınıf arkadaşım Güler'e. Onu yolda yakaladım. Güler, ben de bir sene okuduğumda ben iki seneliktim, o bir senelikti. O sınıfta kaldı. Bu sefer benim sevgilimle aynı sınıfta, hatta aynı sırada oturmaya başladılar ki halen belki de dünyanın en güzel iki arkadaşı olarak devam ederler. Güler dedim, senden bir ricam var. Nedir dedi. Dedim ki o sıra arkadaşından ne yap yap beni tanıştır. Ya o mümkün değil dedi. Olacak şeydir dedi. Vallahi Güler, olacak şey ya da değil bilmiyorum, senden ricam var. Beni o güzel gözlü kızla tanıştır. Eğer sen beni ona tanıştırmazsan git söyle ona bugün. Ben dedim intihar ediyorum. Aa deli misin sen be dedi. Öyle şey olur mu dedi, Allah Allah dedi. Üç günlük kız görmüş daha intihar edecekmiş. Git söyle dedim Güler. Benden bu kadar. Güler benim normalde çok akıllı bir adam olmadığımı ama söylersem yapacağımı da bildiği ya da inandığı için az sonra baktım lojmanlara doğru gidiyor. Yani Sevgilime gidiyor. Büyük ihtimalle haber götürecek. Haydi bu sefer takıldım Güler'in peşine. Güler gitti. Aynen de düşündüğüm gibi oldu. Lojmanların bahçe kapısına girdi. Sonra da oraya çıktı. Ben bir tur attım, bir tur daha attım, bir tur attım, bir tur attım. Gözüm yukarıda, pencerede. Bir ara perde açıldı. Güler ve sevgilim pencereden göründüler. Güler bana şöyle yaptı. Sadece şöyle yaptı. elli yedi sene önce başlayan büyük aşkın sonsuza kadar gideceğinin işaretiydi o. Evet. Ondan sonraki pazartesi günü okulda tanıştık artık yani. Tabii benim yüzsüzlüğüm ama Güler'in de bana olan inancı, güvenci sayesinde oldu. Uzun süre böyle hatta abi kardeş havasında, arkadaş havasında gittik uzun süre derken ne zamana kadar? altmış sekiz yılı otuz bir aralığına kadar. altmış sekiz yılı otuz bir aralığında biz Alpullu Şeker Fabrikası'nda yılbaşı balosunun orkestrası olarak tutulmuştuk. E artık yani Trakya çapında büyük bir, güvenilir, bir güçlü bir orkestrayız. Keza aynı yılın Kasım ayında Altın Lale Müzik Festivali'nde Trakya ikincisi olan orkestraya da yine biziz canlarım. Yani ben Trakya ikincisi olan orkestranın solistiyim. O gün işte birbirimize uzun yıllar, çok çok uzun yıllar birlikte beraberce yürüyeceğimize ilişkin söz verdik ve ilk defa birbirimizi sevdiğimizi söyledik. otuz bir Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz. O gün Kırklareli'ne kar yağmıştı. O kadar telaşlı, o kadar heyecanlıydım ki bir ara yan yana yürürken karda ayağım kaydı, düşecektim. Beni ilk elimden tuttu. O ufak tefek kız. E ben de altmış üç kiloyum. Ama o iki elden tutuş, o ateş, o heyecan içimde hani hadi söyle artık, hadi söyle artık diyen, konuşan ikinci beni dinledi ve seni seviyorum dedim. Böyle mahcup bir şekilde baktı gözlerimin içine. E, ben de seviyorum dedi. Ne kadar güzeldi. elli yedi yıldır süren ve son nefese kadar sürecek olan aşk işte böyle başladı canlarım. Şimdi biri kırk dört, biri kırk altı yaşında iki evladın anne babası olarak ve birbirimizle de sevgili olarak yolumuza devam ediyoruz. Allah herkese aynı sevgiyi, aynı birlikteliği, aynı güzelliği, aynı huzuru, aynı mutluluğu nasip etsin ve bana sevgilimi getiren John Holliday'in Monfils isimli şarkısının Türkçesini son mezurunu da hep birlikte söyleyelim. Buyurunuz efendim.
Her gün ağlatma beni sen, ne olur bir kerecik sevdiğini söylesen. O gün mesut ölürüm senin hep sevdiğini bilsem. Evet. Şarkının sözleri elbette bir ayrılık var, bir uzaklaşma var. Nitekim biz bunları sanki o şarkı bizim için yazılmışmış gibi yaşadık. bin dokuz yüz yetmiş bir senesi Eylül ayında, hatta daha tam Eylül olmadan Kırklareli'ndeki yüz dokuz Alay Komutanlığı görevinden Konya'daki bir başka alayın komutanlığına tayin oldu. Kayınpederim, rahmetli kayınpederim. Babam kadar sevdiğimi söylersem lütfen abarttığımı zannetmeyin. Benim tanıdığım en mükemmel askerlerden biriydi. Askerler kaba saba sanılırlar. Öyle düşünürler. Benim kayınpederim muhteşem, nazik bir insandı. Olağanüstü bir nazikti. Sert miydi? Sertti. Disiplinli miydi? Elbette disiplinliydi. Ama bütün disiplini de bütün sertliği de sizinle baş başa kaldığı zamanlardaydı. O zaman bile sizi kırmamak için elinden gelmeyeni bile yapardı. Kırmamak için. Ama tabii ki otoritesini kullanarak yapardı canlarım. Ve tabii bin dokuz yüz yetmiş bir yılının Eylül ayından önce Konya'ya gittiler onlar. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılının Şubat tatilinde Kırklareli Spor Konya Spor maçı bahanesiyle Konya'ya gittim. Peki nasıl güvendim görebileceğine? Radyo, radyo dinlerdim. Müzik olsun, haber olsun çok radyo dinlerdim. Bir akşam ana haber bülteninde Kurmay Albay Muzaffer Samuray komutasındaki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs Değiştirme Birliği'nin, o zamanlar Kıbrıs'ta bir değiştirme birliğimiz var. Kıbrıs henüz daha Türkiye Cumhuriyeti Barış Harekatı yapmamış. Kıbrıs'a gittiğini, İskenderun'dan zannediyorum bir gemiyle kalktıklarını ve Kıbrıs'a hareket ettiklerini söyledi. Tam da o hafta Konyaspor'la Kırklareli Spor maçı vardı Konya'da. Kırklareli Spor Yönetim Kurulu Başkanı ile konuştum.
Allah yattığı yerin nur etsin, sanıyorum kaybetmiş olabiliriz. E, oğlu da arkadaşımdı. O iki oğlu da arkadaşımdı. Birisi Kırklareli Belediye Başkanlığı yaptı. Kadir Gökçe rahmet eylesin. Diğeri Allah uzun ömürler versin Mustafa Gökçe. Halit abi de hatırlıyorum. Kulüp başkanı değilse bile en azından kulübün en yetkili kişisiydi. Ona anlattım durumu. Tabii be çocuk dedi ya. Tabii be çocuk dedi ya. Elbette gideriz dedi. Bizimle beraber gelirsin dedi. Kırklareli Spor otobüsüne bindim. Önce Kızılcahamam'da bir yerde yemek yedik o gün. Ondan sonra Ankara'ya geçtik. Ankara'da dış kapıda bir otelde kaldım. Ben kaldım. Futbolcular ayrı bir yerde kaldılar diye hatırlıyorum. Geçmiş zaman. Sonra da Konya'ya gittik. Ve canlarım, iki sıfır yendiler bizi neyse. Konya'da tabii adres belli, mektuplaşıyoruz. Kayınpederim orada yok biliyorum. Doğrudan bildiğim adrese gittim. Kapıyı çaldım. Evde temizlik yapan bir kadın vardı. Kapıyı açtı, tabii beni tanımıyor, bilmiyor bir kadın. Dedim ki Muzaffer Samuray Albayım'ın evi mi? Evet dedi. Sonra içeriye bağırdı. Abla falan diye seslendi. Allah uzun ömürler versin. Dünyalar güzeli kayınvalidem Özcan hanımefendi çıktı. Beni bir gördü şöyle. Buraya da mı geldin dedi bana. Evet efendim dedim. Buraya da geldim. Müsaade ederseniz dedim İncilay'la hiç olmazsa bir beş dakika görüşmek istiyorum dedim. Biraz şöyle bocaladı tabii. E, Muzaffer Bey'in de evde olmamasından ya da Konya'da olmamasından cesaret alarak tamam da çocuğum dedi yani İncilay evde yok. Babaannesi hastanede dedi. Kardeşiyle birlikte dedi. Babaannesini ziyarete gitti dedi hastaneye. Ben beklerim efendim dedim. E, herhalde evde bekleyecek değilsin dedi. Yok hayır efendim evde beklemem dedim. Ben dışarıda beklerim dedim. Bekledim. Beni bir görüşü var ki kapıdan tabii inanamadım. İnanması da mümkün değil. Haber vermeden tamamen sürpriz olarak gittim. E tabii sarıldık mı? Hayır. Nasıl sarılırsın? Mümkün mü? Hem erkek kardeşi yanında hem zaten Konya'dasınız hem olmaz zaten o günün şartlarında. Ve beraber çıktık yukarıya kadar hemen izin aldık. Annesinden tabii şartla, kayınbirader de yanımızda gelmek şartıyla. Yanılmıyorsam Ankara Pastanesi'ydi. Bir pastaneye gittik. O ee, ne tepeydi orada bir, bir tepe vardı. Unuttum şimdi tepenin adını. Zaten Konya'da da bir tepe dedikleri üç metre <laughs> yüksekliğinde bir yer, Alaaddin Tepesi demişler. Oralara yakın bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Bir Ankara pastanesinde birkaç saat kadar oturduk. Sonra onlar evlerine gittiler. Ben de yine tekrar ee, O takım otobüsüyle buluştum. Sonra galiba maça gittim. Maçtan çıkınca da otobüse bindim futbolcularla beraber Kırklareli'ne gittim. Beraberliğimizle ilgili anlatacak o kadar çok anımız var ki. Zaman zaman gelir sizlerle pazar günleri onları zaman zaman yeri geldikçe paylaşmak istiyorum canlarım. Hayat mutlulukları paylaştıkça daha da güzelleşiyor. Mutluluklar paylaştıkça daha da büyüyor. Acılar da paylaştıkça küçülüyor aksine. Ben sizlerle acılarımı da paylaşıyorum, mutluluklarımı da paylaşıyorum. Çünkü sizleri çok seviyorum canlarım. Lütfen ensenizi karartmayın. Çok güzel günler göreceksiniz. Ben de göreceğim, biz de göreceğiz. Hep beraber çok güzel günler göreceğiz. Hoşça kalın canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum.